Herkese selam, PES Türkiye kanalı, hepiniz hoş geldiniz. Yine sıfırdan kadro kurma serisinin bir başka videosunda daha sizlerin huzurundayız. Cem kardeşimin hesabındayım ve bugün kendisine sıfırdan kadro kuracağım. Bu tarz videoların devamı için inanılmaz beğeni yapmayı ihmal etmiyorsunuz. Instagram Serdar Cosar'dan bana ulaşabilirsiniz. Beni takip edip mesaj atanlara dönüş yapmaya çalışıyorum. Oyun planı diyoruz. 4-1-2-3, hemen şöyle bakalım. Luis Roman, yani top çevirme. Son dönemlerde benim hoşuma giden taktiklerden biriydi top çevirme, biliyorsunuz ki. Bugün kardeşimiz bu şekilde bırakmış. 4-4-1-2-3 taktiğiyle bakalım nasıl bir kadro kuracağız. Bu arada videodan önce soruyorum, Epic'in var mı, o var mı, bu var mı diye. Kardeşimiz de şu an Epic sayısı 0. Fark eder mi? Fark etmez. Bugün 0 Epic'te de başarılı olmak için elimizden geleni ardımıza koymayacağız. Kalecileri kontrol ettiğimizde Oblak'ı görüyoruz, Ederson'u görüyoruz. Sommer falan var. Şöyle uyumluluğa da bakmamız gerekiyor. O Martinez falan da çıkarmış. Neuer var. Arkadaşlar ben bugün Neuer'le başlayacağım. Ama 7'ye de şöyle ben Ederson'u alayım. Ederson çok fazla oyunda tutulan bir kaleci değil. Ama ayaklarına hakim olduğu için uzun süredir de hiç kullanmadık Ederson'u. Bir Ederson'la başlayalım. Zaten kimya olarak da bir sıkıntısı yok. Peki gelelim stoper hattına. İki tane stopere ihtiyacımız var. Şimdi top çevirmede de defans maalesef ki önde oluyor. Marquinhos'a kadar var. Şöyle bakalım. Marquinhos, Rudiger var. Abi Marquinhos, Rudiger ikilisi çok iyi. Ben Virgil van Dijk'ı çok fazla beğenmiyorum arkadaşlar. Alaba 80. Ben buraya Marquinhos'u, buraya da Rudiger'i alıyorum. İkisi de sağlam oyuncular. Peki Pique iş yapar mı? Yapmaz. Romero'yu da çok fazla beğeniyorsunuz. Hemen şöyle kimyasına bakalım. Bir kere Romero'yu burada yedeklemek durumunda kalacağız. Çünkü ikisi de maalesef ki C performans olduğu için düşüşte gelme ihtimali var. O yüzden de aslında Alaba'yı almak çok temiz olurdu. Ben alacağım Alaba, 80 de olsa alacağım. Çünkü hem sol beki hem sağ beki böyle garantilemem lazım. Çünkü bek adamların da büyük ihtimal performansları C olacak ve beni yarı yolda bırakma ihtimali yüksek olacak. Hemen şöyle yukarı doğru çıktığımızda kimler var kimler yok. Arnold Marnold var ama sol tarafta Cancelo'yu görüyoruz. Kimyasını da 99. Cancelo'yu hemen şöyle 99 bir şekilde şuraya alacağız. Çok güzel oldu. Defans üçlüsünü çok iyi kurduğumuzu düşünüyorum ama sağ bek kısmında Alexander Arnold 94, Molina var. Şöyle Molina'nın hiç güçlerini bilmiyorum. O yüzden bir şöyle bakmam gerekiyor. Yani çok böyle sadece hızlı gibi bir oyuncu. Arnold'ımız var. Başka kim var? Rozier var. Ben buraya Arnold'u alacağım. Aslında defansa birini daha yedeklememiz gerekir mi? Aslında gerekir diye düşünüyorum. Bu kardeşimiz de iyi bir oyuncuydu. Biraz daha şöyle Virgil van Dijk'ı ben yine şöyle alsam mı ama alamam. Riske girmemiz lazım çünkü ileri hattın o beşliği özellikle değiştirmeye çalışıyorum ben. Ondan dolayı biraz riske atmış olacağız. Artık Alaba orada bir şeyler yapmaya çalışacak. Şimdi bir tane dost adamımız olduğu için ben onun birazcık kalıplı olmasından yanayım. Burada Joshua Kimmich'i de görüyoruz gördüğünüz gibi. Ama onun yanında bir Fabinho var ki kesinlikle iş yapacak. Paredes de birazcık böyle hani nasıl diyeyim size, hani bir 1.80 falan ama Fabinho oralarda biraz daha oturaklı duruyor. Gördüğünüz gibi Fabinho'ya hemen bakacağız. 1.88 boyunda ve gerçekten bu kartta, yani Brezilya milli takım paketinde Neymar'ın yanı sıra Fabinho'yu ve Marquinhos'u kesinlikle ilk 11 oynayacak kadar kaliteli olduğunu her zaman söyledim ve yine de söylüyorum. Bak bu videoda da söylemiş oldum. Biraz daha yukarı çıkalım bakalım. Oy 90'lık. Aslında bir şey söyleyeyim mi? Fena bir oyuncu değil bu da ya. Orta sahada iyi oynayabilen bir oyuncu ama bir ileriye de bakalım. De Paul'umu gördüm. De Paul'umu koydum buraya. De Paul'un yanı sıra bu arada Barella da oyunu iki yönlü çok iyi oynayabiliyor. Fabinho düşüşte gelmez diye tahmin ediyorum. Gelirse ayvayı yeriz. Tabii ki de en büyük artı şu, yani epik olmasa da legendary ya da bir paket kartı olduğunda hani düşüşte gelmemesi için elimizden geleni kadroyu öyle kurmamız gerekiyor. Mesela şurada Messi'yi gördüm. Messi'yi hemen şu bölgeye alacağım. 100 yapacağım. Tabii ki de Neymar'ın da olduğunu biliyorum çünkü Neymar paketi alınmış. Brezilya paketi var burada her türlü. Kevin De Bruyne var. Biraz daha yukarı çıkalım. Neymar'ı koydum buraya gençler. Richarlison var. Şimdi çok iyi seçmem lazım. Messi ama OOS pozisyonunda bir tık daha bir adama ihtiyacım var. Kevin De Bruyne olabilir mi? Kevin De Bruyne'ü yani yine de almamızda fayda var diye düşünüyorum. İleriye çıktık. Richarlison'u gördüm burada. Muhammed Salah, Will Foden var. Will Foden, Di Maria var. Di Maria da sağ tarafta iş görebilecek bir oyuncu ama ben genelde bu taktikte hani kanatlara gidip kanattan yerden pas vermeyi tercih ediyorum. O yüzden biraz daha yukarı çıkacağım şimdi. Evet, Dybala var. Cruyff bizim için hayat kurtarır. Cruyff'u alacağım. Hatta Cruyff'u böyle yapacağım ki düşüşte gelme ihtimali de yok. Cruyff orada bizim için çok çok önemli. Hatta Del Piero'yu bile alabilirdim ama rating olarak düşük. Geriye dönme durumumuz olacak, hiç merak etmeyin. Çünkü sağlam oyuncular bıraktık hala. Şimdi ileride Mbappe var, Vlahovic var. Ben Vlahovic'i çok fazla beğenmedim. Mbappe'yi oraya alacağım ve 100 yapacağım. Onun dışında şimdi sağ tarafta bir eksiğimiz kaldı. Haaland'ı yedekleyebiliriz. Sağ tarafta Messi'yi oraya çekip şeyi de yapabiliriz. Şöyle yapıp sağ açığa onu alıp buraya De Paul'u da alabiliriz. Ve kimyayı da 100 yapmış olduk. Weghorst var. Orta kafa yapmak için iş görür mü? Hani yok ya, ben süratli oyunculara biraz daha şans vermem lazım. Şimdi hemen şuraya Salah'ı geliyorum. Salah'ı alacağım ve bir başka kart olarak da Di Maria'yı almayı planlıyorum. İnşallah keyifli olur. Bu arada gördüğünüz gibi herhangi bir epiği olmamasına rağmen kadro cayır cayır oldu. De Paul, Cruyff, Neymar, Mbappe ve Messi beşlisi. Yedeklerde de oyuna sonradan sokabileceğim forvet hattında Haaland var. Sağ tarafa Di Maria. Bu arada Di Maria'nın ben bu kartını solda oynayabildiğini hatırlıyorum. Aynen öyle. Orta açmak istersem sola da alabilirim. Muhammed Salah'ı sağ tarafa alabileceğim. Solda oynayamıyor çünkü. Kevin De Bruyne var. Onun dışında Alaba var. Aslında tek sıkıntı şu. Tabii ki de defansta iki tane stoper ve bek uyumlu stoper aldık. Yani Neuer konusunda belki ya Neuer düşüşte gelmez deyip şöyle bir tane daha şöyle Sağlam bir forvet alabilir miyim? Ya da en azından bir OOS adamı alabilir miyim? Gençler risk alacağım ya. Yani Neuer'i yedeklemeyi istemiyorum. Bu şekilde bir kadro kuracağım. Birazcık riskli olacak. Neuer düşüşte gelirse çok fazla kaleye şut çektirmemeye çalışacağız. Yapacağımız başka bir şey yok. Hadi gelin isterseniz bu kadromuzu bir de maçla süsleyelim. İnşallah kaliteli bir maç sizi bekliyor olacak. Haydi bakalım, rakibi buldu. Abi Neuer yapma şunu ne olur ya. Neden bunu yapıyorsun? Abi hiç bak, takımda yedeklemediğimiz tek oyuncu Neuer ve o düşüşte geldi. Moral bozmak yok. Rakibi de kontrol ediyoruz. Rakip de 2159. Bize göre biraz daha mütevazi, biraz mı çok mütevazi bir kadrosu var. Ama bileği kuvvetliyse belki bizi yenecek. Maça rakibin Vegos'uyla hissediyorum biliyor musun? Vegos'ta 2 golü var. Rahat var. Mertens gidiyor. Mertens kanada doğru gidip bir de Vegos. İyi Vegos iyi yere kaçmadı. Orta Kubo'ya doğru. Kubo dikkat etmemiz gereken bir konu. Bu taktiğin en çok sevdiğim kısmı yerden böyle başlayabiliyor olmak. Hatta daha sonra buraya uzun gönderip bir de atağa çıkıyor olmak. Attım pasımı. Çok da güzelsin. Cruyff aldı. Harikasın. Ay geçer mi? Geçer. Daha öncekiler gibi Kylian Mbappe. Oğlum bir şey söyleyeceğim. Oğlum onu Mbappe'nin orada işine baktım. Bir şut kaleye doğru. Oğlum stoperde Mbappe'nin işi ne lan? Arkadaşımız bir challenge deniyor olabilir ama bak top çevirme oynuyorum. Tam challenge'lık bir şey. Deneme be. Eyvah! Mertens. Mertens pasını verdi. Almamız gereken bir konu var. Molina. Molina kanada doğru gidecek. O Vegos'u kullanacak. Ben çok güzel gördüm. Harikasın. Kanatta büyük boşluk ama iyi atamadık. Şimdi top Messi'de. Aha. Messi gidiyor. Ankara Messi. Ankara Messi. Messi girdi. Messi. Bir faul alabilir miyim? Oradan toplamda %87 free kick'ten gol atma verisiyle karşınızdayım. %87 gol oluyor ama öncelikle Marquinhos rol çalma. Hemen şuradan duran top değiştir diyorum ve tabii ki de Lionel Messi'yi alacağım. Arkadaşlar lütfen alıcılarınızla oynamayın çünkü ben bu golü atacağım. Allah cezanı vermesin. Lionel Messi sert ama bok gibi bir şut. Arkadaşlar Rabiot'yla falan stoper attı falan gerçekten çok iyi değil. Ama biz hala gol atamadık. Rabiot gidiyor. Rabiot gerçekten şu an bizde haşak geçiyor olabilir. Attım pasımı. Çok güzelsin. Kylian Mbappe iyi gördü. Messi araya. De Paul gidiyor. Girdim. De Paul. Bir şut köşeye. Oğlum çok direğin tam dibine girmedim ya. Pellegrini. Ferdi Kadıoğlu. Uzun gönderdi ve Gos'u aldık. Fabinho tekrardan pasımı verdim. Ay çok iyi kaçtı. Çok güzelsin. Gol pozisyonu mu? Girdim.
Allah'ına kurban atsaydın çok tatlı olacaktı. Atmadın. Yine tatlı o çalım güzeldi. Mbappe bu adam challenge falan deniyor olabilir. Şimdi harikasın. Neymar girdi. Neymar girdi. Köşeye çok rahat. 2 golde direğin tam da dibine. Çok güzelsin. De Paul aldı. Pasını verdi Lionel Messi. Attım tekrardan Arnold. Aa, çok iyi kaçtı. Messi gidiyor. Messi yapma oğlum. Şimdi girdim. Aa süper. Süper. Şimdi Lionel bir daha mı? Magna. Mbappe aldı. Mbappe gidiyor. Baktı. Köşeye vuracak. Rabiot aldı. Abi nasıl bir sistem bu, kanatlara gidiyorsun. Oradan metrobüse çıkış yok be kardeşim. Molina arkadaşının ayağından aldı. Bokunu çıkarma dedi. Ve resmen bu oyuna tepki olarak adam Mbappe'yi stoperden böyle bekten falan koşturup acaba öyle bir sistem mi yapmaya çalışmış? Ne yapmış tam olarak anlayamadım ama hemen şöyle kullanacağım. Şu taç kullanmayı bir öğrenemedik. Ana bomboş. Uzun bir top Lionel Messi. Göğüs kontrol çok güzel. Girdim. Şimdi Lionel Messi. Biraz daha yaklaşmamız lazım. Mbappe aldı. Neymar. Neymar gidecek. Neymar. Maignan. Arkadaşlar biraz daha yaklaşmamız lazım. Hey size söylüyorum. Yani oradan çektiğimiz şutlarla gol olmuyor. Bu arada ikinci yarıya rakip çıkacak mı bilmiyorum. Orta sahayı geçmekte zorlandı. Dostlar adamın sağ bekte Mbappe'si, stoperde Rabiot'su falan varmış. Yani bu kadroyla zaten başarılı olmasının mümkünatı söz konusu değildi. Ve maçı da terk etmiş oldu. Cem kardeşimize sonsuz teşekkürler. Güzel keyifli maçtı. Sizleri çok seviyorum. Bu tarz videoların devamı için inanılmaz beğeni yapmayı ihmal etmiyorsunuz. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.